Bir tane hacı amcamız, Allah selamet versin, hacdan geldi. Ziyaretine gittik böyle. 3-5 gün sonra yine böyle gördüm. Hep mahzun mahzun. Dedim hacı abi hayırdır, niye bu kadar çok üzüntülüsün? Sıkıntı ne, problem ne? Ya dedi hocam dedi işte kızım var dedi, namaz kılmıyor, başını örtmüyor. Yıllardır dedi ben dedi uğraşıyorum uğraşıyorum ama bir türlü çözüm bulamadım. Bu da dedi benim içime dert oluyor böyle. Kızıyorum, kırıyorum, incitiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Şaştım kaldım böyle dedim. Kolayı var hacı baba. Ney dedi kolay? Dedim çok kolay. Niye sen bu kadar dert ediyorsun? Sen dedim yarın dedim eşyaların, hani nazik bir insan, çok kibar bir insan, böyle kavgacı gürültücü birisi değil. Ailesine, çocuklarına karşı çok şefkatli, merhametli birisi. Dedim ya sen dedim yarın akşam dedim eve geç, bütün eşyalarını topla, çantaya koy, bavula koy, valize koy. Geldiklerinde soracaklar, hayırdır baba ne oluyor? De ki yavrum de, ben size iyi babalık yapamadım. Yani yıllardır ben sizin ne kazandığınız parada gözüm var, ne okuduğunuz okulda gözüm var. Benim hayatta bir tek amacım size abdesti namazı öğretmekti. Güzel bir Müslüman olmayı öğretmekti. Bunu da başaramadım. Bana biraz müsaade edin, ben biraz böyle dertliyim bu aralar. Başımı alıp gideceğim bir yerlere de. Bırak dedim, onlar biraz içine dert etsinler. Niye sen bu kadar dert ediyorsun? Bavulu toplamış akşamleyin, çantayı koymuş. <laughs> Böyle böyle söyleyince evdeki herkes diyor ağladı hocam diyor. Herkes ağlıyor. Yapma işte babacığım. Dedim yok vallahi ben size iyi babalık yapamadım. Ben size bunu öğretemedikten sonra benim babalığımdan adam olmaz. Dedim onlara hiçbir kelime etme. Ne söyleyeceksen kendine söyle. <laughs> Diyor hocam diyor namaza söz verdi, şunu yapmaya söz verdi, bunu yapmaya söz verdi. Ya hocam çocuklarımızın manevi dertleriyle niye dertlenmiyoruz? Hep maddesi, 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 maddesini düşünüyoruz. Namaz kılmaması çocuğumuzun niye bizi dertlendirmiyor ya? Çocuğumuzun kötü bir huyu var. Hani hastalığı olsa, ateşi çıksa değil mi? Algı başımıza alıyor. Gözümüz kararıyor. Hastane hastane nereye götüreceğimizi düşünüyoruz. Ya bir kötü huy, bir kötü alışkanlık onun hastalığından daha mı önemsiz? Onun bu huyuyla da dertlenmeyi yüreğimize koyacağız hocam. Ve çocuklarımıza iyi bir Müslüman olmayı biz öğreteceğiz. Anne babalar öğretecek. Anne babalardan çocuklar görecek. Eskiden hepimiz özellikle işte belli bir yaşın üzerindekiler bilirler. Anne babalarımız ayıp derdi böyle, yapmayın dışarıda derdi. Kaşıyla gözüyle işaret ederdi. Yeterdi bize. Ama şimdi herkesi kötülediğimiz için çocuğumuza ayıp dediğimizde yapmayan mı var diyor ya. Herkes yapıyor diyor. Oğlum herkes yapsa da yapmayacağız. Kızım herkes yapsa da yapmayacağız. Bunu öğretmeye çalışacağız. Hacı emminin çocukları çok iyi namaza falan başladılar elhamdülillah. Devam ettiler öyle. O iyi, iyiye bağlamış işi. Geri dönerseniz bavulum orada <laughs> diyor. Bavulumu doldurur giderim diyor. Sizi suçladığım için değil, kendimi suçladığım için giderim diyor. Yanlış yaparsanız diyor, bırakır giderim diyor. Hocam Resulullah da böyle kızıyla, evladıyla böyle değil miydi? Hazreti Ali Efendimizin gitmiş kapısını çalmış, sabah namazı vakti, Ali, ya Ali diyor camiye gel. Tamam ya Resulallah geliyorum diyor. Gidiyor bakıyor hala Hazreti Ali gelmemiş. Tekrar gidiyor kapısını çalıyor. Evladım namaz. Tamam ya Resulallah geliyorum. Geliyor bekliyor bekliyor hala gelmemiş. Bir daha gidiyor kapısını çalıyor. Tamam ya Resulallah. Tamam tamam tamammış diyor. Tamammış. <laughs> Tamam tamam diyor.
Böyle hafiften sesini yükselterek hocam çocuklarımızla ilgileneceğiz. Bak Hazreti Ali Efendimiz damadıydı. Damadımızla ilgileneceğiz. Gelinimizle ilgileneceğiz. Onların kusurlarını değil güzelliklerini anlatmaya, arttırmaya çalışacağız. Kusurlarını da elimizden geldiği kadar örtüp onları inşallah toplumda iyi bir fert olarak yetiştirmeye çalışacağız.